Bugünkü tarifimizde tost ekmeği yapacağız. Önce 260 mililitre suyumuzu pişirme haznemize koyuyoruz. Sonra sütümüzü ilave ettikten sonra 750 gram unumuzun yarısını pişirme haznemize döktük. Unumuzun üzerine tuzumuzu 15-16 gram, yani 2 küçük ölçek tuz, bir yemek kaşığından biraz daha fazla yağımızı ve 20 gram kuru instant mayamızı. Bizim kullandığımız maya yuva maya. Midede ekşime, yanma yapmamaktadır. Sonra unumuzun kalanını döküp karışımımızı hazırladık. Daha sonra bu karışımı makinemizin içine koyup menüden, aslında tarifte 1 diyor ama ben size 3'ü öneriyorum çünkü pişirme süresi daha fazla. Gram olarak da 1500 gramı seçiyoruz. Kıtırlık 2'de kalsın daha iyi. Kenarları pişmez. Sonra açma kapama düğmesini basıp pişirmeye başlıyoruz. Karışımımız hazırlanıyor. Aşama aşama diğer görüntülerini de kaydedeceğiz.